Ulaşamadığınız yer, giremediğiniz gönül sizin değildir. Biz bu düşünceyle başladık Genç KOMEK olarak uzaktan eğitimlerimize. iki bin yirmi yılında dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınıyla öğrencilerinin evine konuk olmaya başlayan Genç KOMEK olarak sonraki dönemlerde de şehrimizde, ülkemizde ve yurt dışında yaşayan tüm gençlerimize fırsat eşitliği ilkesini savunarak yüz yüze eğitim derslerimize katılamayan öğrencilerimiz için dünyanın neresinde olursa olsun eğitimi onların yanına götürüyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin ücretsiz olarak sunduğu Genç KOMEK uzaktan eğitim hizmeti, tüm dünya gençlerinin becerilerini ve yeteneklerini ortaya çıkarma imkanı sağlıyor. Genç KOMEK uzaktan eğitim dersleriyle gençlerimiz hem öğreniyor hem eğleniyor. Eğitimlerimizle el sanatları, akıl ve zeka oyunları, kişisel gelişim, müzik, bilişim gibi pek çok eğitimle kendini geliştiriyor. Eğitimler Türkçe, İngilizce ve Arapça çevirilerle tüm dünyadaki gençlere eğitim imkanı sunuyor. Eğitimlerden yararlanmak isteyen gençler w w w nokta komek nokta org nokta t r adresinden kayıt olduktan sonra istedikleri branşın derslerini dinleyerek bilgi birikimine yeni bilgiler eklerken öğrenmeye ve gelişmeye devam ediyorlar. Yüz yüze eğitimlere katılamayan tüm öğrencilerimiz kendilerini bulundukları yerde online derslerle sınıfta gibi hissedebiliyor. En ücrasından en merkezi semtlerine kadar her gencin hayallerine, yeteneklerine ve dünyalarına yer etmek en büyük sevincimiz. Uzaktan eğitimler sayesinde engelleri kaldırıyoruz. Eğitimde fırsat eşitliği düşüncesiyle her genç kavuşmalı arzu ettiği eğitime, geliştirmeli kendini geleceği için. Çünkü biliyoruz her gencin hakkı öğrenmek, eğlenmek. Bazen yüzlerindeki şaşkınlık yeni bir dünyayı keşfetmenin heyecanı. Bazen yüzlerindeki tebessüm öğrenmenin mutluluğu. Öğrencilerimizden gelen geri bildirimlerle onların istekleri doğrultusunda hazırladığımız ders videoları alanlarında uzman öğreticilerimiz tarafından ayrıntılı bir şekilde anlatılmaktadır. Ayrıca tüm dünya gençlerinin derslerimize ulaşabilmesi için derslerimizin İngilizce ve Arapça tercümeleri yapılmıştır.
Hello, in this tutorial, we will learn the Pentago game.
مرحبا، في هذا الدرس سوف نتعلم عن لعبة البنتاغون.
Bilgisayar, tablet ve telefonlarından diledikleri yerde, diledikleri zamanda derslere katılıp kendi dillerinde istedikleri gibi merak ettiklerini öğretiyor, ilgisi olduğu konularda yeni hobiler edinmesini ve kendini geliştirme imkanı sunuyoruz. Tüm dünyada öğrencilerimizin olması ve onların gelişimi için çalışmak, onların başarılarında pay sahibi olmak, bir gönül bağı kurmak, Genç KOMEK olarak en büyük sevincimiz. Şimdi yeni şeyleri keşfetmek ve öğrenmek için seni de aramıza bekliyoruz. Genç öğren, geç öğrenme. Genç KOMEK.